yirmi altı Mart iki bin yirmi üç. E, motosiklette fren teknikleri toplamda dokuz sene uğraştığım bir olaydır. İlk etapta ölüm freni tekniği çıkmıştı. Çok zor ve sert bir teknikti. Ee, uzun zamandır bunu kullanmıyorum ben. Çünkü daha kolay sistemler çıktı. Ölüm freninden sonra uzun süre kullandığım arka limon tekniği çıkmıştı. Onu bayağı bir kullandım. Daha sonra değişik sistemler oldu. Ee, yakın zamana kadar e, bir gazlı fren olayı yapmıştım. Bayağı ona uğraştım. Daha sonra onu terk ettim ve son dönemde E A L, Esli arka limon denen bir sistem çıktı. Bu sistem nasıldı? Gaz kolu e, kapatılıyor. Gaz kolu kapatılır kapatılmaz arka frene üç esasla basılıyor. bir. Yumuşak değil hızlı basılsın. iki. Kilitlenmesin. Lakin kilitlemeye yakın basılsın. üç. Durana kadar arka frenden ayak çekilmesin. Skuterda el çekilmesin. üç esas düz giderken yapılan frenlemelerde üç prensiptir. Arka frenin e, hemen peşine ön fren devreye girecek. Birinci tık arka fren, ikinci tık ön fren, tek tek şeklinde. E, kuru zeminde fren yapılacaksa ön fren yüzde elli yarısına kadar bir sıkılacak. Burada kuru zeminde bir saniye bir e, beklenecek ve tekrar sonuna dek sıkılacak. Islak zeminde ise yine gaz kapatıldıktan sonra dediğim üç prensiple arka frenin hemen peşine ön fren bu sefer yüzde elli değil yüzde otuz, üçte bir gibi sıkılacak. Burada bir buçuk saniye gibi es verilecek, beklenecek ve dek ve sonuna dek sıkılacak. Eğer ani bir frenleme icap ediyorsa ön frendeki e, verilen es süresi bu sefer yarım saniye olabilir. Yani çünkü acil frenleme olduğu için bir saniye, bir buçuk saniye yerine yarım saniye olabilir. Buradaki önemli bir olay şu ki ön frende mesela kuru zeminde yüzde elli e, sıkma noktasında es verilsin demiştim. Burada e, yüzde elli sıkılıp e, burada bekleniyor ve sonuna dek. Yani burada şu değil, yani sık bırak olayı yok. Pompa olayı yok. Bu ıslak zeminde de üçte bir gibi sıkılıyor ve bekleniyor. Dediğim gibi bir buçuk saniye falan sonuna dek sıkılıyor. Kuru zeminde yarısı gibi sıkılıyor. Burada bekleniyor, bir saniye gibi sıkılıyor. Eğer kuru zeminde bir ani frenleme ise sıkılıp yarım saniye beklenip sonuna dek sıkılıyor gibi. Evet, bu sistem son dönemde kullandığım sistemdir. E A L fren tekniği.